Evet hocam, üç büyükler bölümüne bir büyüğü daha dahil etmeyi e, kararlaştırdık. Trabzon'da alıyoruz. Kaptan Trabzon Kayseri.
Hocam Kayseri değil miydi oradaki büyük?
Aa, kaptan için Kayseri büyük, doğru.
Yani fanatik bir Kayserispor olarak Bahadır'cığım lütfen.
Peki Mert hocam ne demişiz bu maç hakkında?
Evet.
Evet, Trabzon Kayseri'ye ne demişiz?
Tutturabilmiş miyiz?
Ee, abim beraberlik demiş. Bahadır Kayserispor demiş. Gerçekten tebrik ediyoruz ama şöyle abimin şöyle bir dipnotu var. Muhtemel bir beraberlik ama sürpriz bir sonuç Kayseri üzerine düşünüyorum. Trabzon bu maçı yenemez diye bir not almışım ben buraya.
Yani hocam bu yorumlarımızda da var hocam.
Hocam yani Trabzon Trabzon'a verip nasıl Trabzon yenemez diyebiliyorsunuz?
Lütfen.
Bunu ben iddiacılara soruyorum. İddiacı arkadaşları yorumlara davet ediyorum yani.
Yok, ben iddiacılara hocam sıfır ikide çifte şans olarak verdim. bir altmış yedide yakalasınlar diye.
<laughs>
Hocam peki maç hakkında görüşlerini alalım Sayın Kaptan.
İnce detay yani sıfır iki. Vallahi dediğimiz gibi geçen programda da yorumladık zaten. Kayserispor'un e, altı maçtır bir form grafiği var. Zaten bu e, herkes de biliyor, görüyor.
Tabii.
Recep Hoca ile beraber o da kendi biraz önceki yorumlarda işte Samsun örneğini falan verdiğimiz gibi Rize örneğini. Recep Hoca da yani takımı yavaş yavaş sistemini oturttu ve bunun da meyvesini zaten altı maçtır alıyoruz yani yenilmiyoruz. Trabzon maçı da zor maçtı. Formda bir Trabzon. Abdullah Avcı ile beraber onlarda bir form grafiği var. Ama dediğim gibi yani Kayserispor'a güveniyordum ben. Orada da bir, bir not daha eklemiştim ama onu söylemediniz lütfen.
Nedir?
Trabzonspor dedim son iki deplasman maçında bir dört, dört bir ve iki bir yeniyoruz dedim. Yenilmiyoruz. Yani aslında şöyle maça
Hocam ben bunu Instagram sayfamızda paylaştım dediğinizi.
teşekkür ediyorum. Sağ olun, sağ olun. Dediğim gibi yani baktığımız zaman da dediğim gibi oldu. Tipik bir yine orta saha mücadelesi. Çok çetin bir mücadele oldu orta sahada. Aslında şöyle baktığınız zaman da maçın hakkı beraberlikti. Maçı da izledik, takip ettik. Maçın hakkı da beraberlikti. Ama Kayserispor dediğim gibi son dakika aslında böyle bir uzun topa döndü herkes. Orta sahanın kayboldu. Direkt olarak uzun topa dönüldüğü bir maçtı son on dakika özellikle. Ya bunu da Kayserispor
Hocam Kayserispor çok güzel bir dakikada golü buldu.
ya kesinlikle, kesinlikle katılıyorum Mert'e. Son dakika yani dediğim gibi gol güzel oldu. Kayserispor için galibiyet ilaç gibi oldu. E, önümüzde bakmamız açısından da çok güzel oldu. Şimdi baktığın zaman senelerdir Kayserispor işte hep küme düşme hattında ya da ilk ona girmek için uğraşan bir takım ama şimdi puan durumuna baktığımız zaman Kayserispor'u yirmi altı puanla dördüncü sırada Beşiktaş'la aynı avarajdayız. Ya bunlar önemli şeyler. Haftaya mesela bir Pendik maçı var. E, Pendik maçını aldığın zaman bir anda kafandaki atmosfer değişecek. Avrupa mı diyeceğiz? Devre arasında yine talihsiz bir olay yaşadık tabii. Transfer tahtamız kapandı. Bertolacci yüzünden gelip bizde neredeyse yani yetmiş sekiz dakika oynamayan adama beş milyon euro bir bedel olmuş. İşte transferidir.
Hocam bu Kayserispor'un kronik rahatsızlığı galiba. Her transfer sezonu transfer yasağı.
Yani Ya bu işte hep eskiden gelen, mesela diyorum ya sen gelmişsin, onu almışsın, bunu almışsın, beş on adam almışsın, taksitini ödememişsin, onu yapmamışsın. Öbürü gelmiş, hepsi üstüne koyarak ne oluyor? Hepsi borç oluyor. Yani Ali Çamlı da bayağı zaten bir borç temizledi. Kolay açılmadı o tahta. Ama tekrar işte Ocak ayında kapanmış ama açılacak diyorlar. Yine Bakan Mehmet Özhaseki devreye girip çözeceğine inanıyoruz. Kayseri halkı olarak arkasındayız her zaman. Bakanın yine bir el atacağını düşünüyoruz ama dediğim gibi yani devre arasında özellikle hücum hattına, orta sahaya, sol açığa ve stopere sağlam dört tane oynayan adam. Bekleyen adam değil abi. Oynayan adam alırsa Kayserispor'umuz ben Avrupa'ya zorlayacağını düşünüyorum. O zaman çünkü arkadaki kulübeye de baktığın zaman en azından sen de bir cesaret alırsın kulübeden. Şimdi baktığımız zaman bizim hep Kayserili genç çocuklar var. Onlar da önemli. Arif Kocaman'ımız var. Baran'ımız var. Ya birçok adam var. Hayrullah'ımız var. Adamımız var ama genç çocuklar. Tecrübesiz adamlar. Ha biraz daha oraya mesela takviye atılırsa ben daha iyi olacağını düşünüyorum. Yani maçı yorumlarken de çok şükür Kayserispor yanıltmadı. Aynı dediğim yorumun aynısını yaşadık. Son dakika bir sürpriz golüyle demişim. Olur demişiz. Yani son dakika sürpriz golüyle galip geldi Kayserispor. Tebrik etmek lazım. Dediğim gibi yarın bir kupa mesaisi var. Van maçı var. Yarın saat beşte. Ondan sonra Pendik maçımız var. Pendik maçında zor geçeceğine inanıyorum. Oraya konuyu dağıtmayalım ama eğer o maçta alındıktan sonraki periyot çok farklı olur. Bir Avrupa sesi Kayseri'de yankılanır. Bu da şehre bir hava getirir, bütünleştirir diyorum. Kayserispor'a başarılar diliyorum.
Mert hocam.
Vallahi çok iyi bir şey yok. Trabzon'la Kayseri maçını zaten bizim dediğimiz gibi aslında. Ben aslında biraz daha keyifli, belki biraz daha gollü bir maç olur diye düşünüyorum ama biraz kısır geçti yani maç.
Evet.
Ee, gerçi Kayserispor'un kalecisi Bilal iyi bir maç çıkardı yani, biraz onun etkisi var. Ama Kayseri güzel dakikada golü buldu. üç puan aldı götürdü hocam yani tebrik ediyorum. Zaten Kayseri bu sezon biraz bu gollerle aslında bayağı öne çıktı. Yani bu son dakikada veya sürpriz atılan gollerle, beklenmedik gollerle iyi puan topladı. Umarız da böyle devam eder.
Hocam şöyle Kayseri'nin eee, transfer tahtasının kapalı olması şöyle bir avantaj ortaya koymuş olabilir belki de. O oyuncular arasındaki uyum diğer takımlara göre ekstra ekstra fazla olabilir. Çünkü her takım her sezon bir transfer yapıyor.
Tabii tabii.
Yenilik, işte yeni oyuncular var. İşte oyuncu alıştı da falan da filan da. Kayseri'nin belki de öyle bir derdi olmadığı için de bir kenetlenme olabilir. İşte ne bileyim, sonuçta bunlar her zaman dediğim gibi insan yani duygusal varlıklar. Onların öyle bir motivasyonu olabilir. Hoca tarafından, yönetim tarafından hani bakın sıkışığız. Herkes yüzde yüzünü versin falan gibi. Bilirsin futbolda klasiktir yani. Parasızlıktayken bir ekstra bir çabalama durumu olur.
Onun haricinde ben diğer takımların Kayseri maçını izleyip Onuachu'yu nasıl tutacağını öğrenebileceklerini düşünüyorum. Orada da güzel bir mücadele verdiler.
Doğru. Ama biraz da Onuachu sanki bu maç, daha doğrusu Trabzon çok Onuachu üzerinden bu maçta ilerleyemedi gibi geldi bana ya.
Belki de
Evet, evet, evet.
Yani ya Onuachu gününde değildi ya Kayseri bunu engelledi.
ilerletmediler. Belki de ilerletmediler.
Bilemiyorum.
Taktiksel düşünmek lazım. Recep Hoca dersine iyi çalışmış diyoruz bu arada.
Bence o yönde Recep Hoca'nın hakkını vermek lazım. Şimdi maçı izleyip de şey demek olmaz, hani Onuachu gününde değildi deyip geçmememiz lazım bence.
Kesinlikle.
Çünkü şimdi burada hocalar hani hata yapınca herkes gömüyor. İyi bir şey yaptığında da bence söylemek gerekiyor yani. Bunu es geçmemek lazım.
Buradan Recep Uçar'a saygılarımızı iletiyoruz. Tebrikler.
Umarım bir gün tesislerde görüşebiliriz. Ee,
Umarım Recep Hocam bekliyoruz.
İnşallah.
tahminimi tutturduğumuz için de çok mutluyum ama Mert'le bizim şey tahminimiz tutmadı.
Davetinizi bekliyoruz.
Hani daha böyle heyecanlı, atraksiyonlu bir maç bekliyorduk. O o kadar olmadı. Olur. Şimdi yine sizi çok güzel böyle can alıcı bir noktadan alalım. Beşiktaş, Ankaragücü. Beşiktaş'ın şeyine de biraz girelim. Kaptan hani başkanlık seçimleri oldu. Bu konularda da bir de- değinelim.
Kesinlikle.
Az önce bir fragman verdin hani bir konu hakkında.
Öncelikle kesinlikle doğru söylüyorsun. Hasan Arat Başkan'a da hayırlı olsun diyoruz. Gerçek bir Beşiktaşlı. Süleyman Seba zamanında ikinci başkanlık yapmış. Beşiktaş'ın çekirdeğinden gelen ve özellikle yönetim kurulu üyesi de çok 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 tecrübeli isimlerden kurulu. Bu işi bilen isimler tarafından oluşturulmuş. Gerçekten onda da çok önemli bir adım atılmış ve ikinci önemli adım, bence aslında en önemli adım, e, genel koordinatörlüğü, futbol genel koordinatörlüğüne efsane isim Samet Aybaba getirildi bu arada. Basın e, danışmanımız e, yine aynı futbolda içinde olacak. O Metin Ali Feyyaz dediğimiz efsane üçlünün Feyyaz Uçar da şu anda e, Met, e, Beşiktaş Nevzat Demir tesislerinde göreve başladı. Ve şu anda baktığımız zaman Rıza Çalımbay, Feyyaz Uçar, Samet Aybaba üçlüsünün birleşiminden, yani Hasan Arat Başkan'ı da dinledim. Onu da bir iki saat önce bir açıklama yapmış. Özellikle ilk hedefinin transfer olduğunu başkan da söylemiş.
Normal.
Yani ben hani tecrübeli bir ekip kurduğunu ve işi bilen bir ekip olduğuna inanıyorum. Ha dediği gibi çok güzel de bir laf söylemiş. Beşiktaş büyük bir camia. Tabii e, inişler olabilir ama çıkışları da hemen başarabiliriz diye güzel bir cümle kurmuş orada.
İddia.
Yani inanıyoruz. Gerçekten e, bir röportaj yapmış kanalın birinde. Adam diyor ki paranız var mı başkanım diyor.
Ya bu işler diyor parayla olmaz diyor ya. Süleyman Seba'nın parası mı var dedi. Adam on sekiz sene bir fiil Beşiktaş başkanlığı yapmış. Süleyman Seba'nın diyor parası mı vardı diyor.
Ki hocam Ali Koç'un abisi miydi, babası mıydı?
Ama öyle bir yönet. Evet.
Beşiktaş'tı yani hani. Para o parayı oradan bulsunlar yani.
Rahmi Koç Beşiktaş'ın e, kırk beş senedir yönetim kurulu üyesinde. Sağ olsun o da desteklerini.
Yani para yok diye bir şey yok. Hani o konuda.
Tabii tabii yani hani bu tamamen aslında idarecilikte de e, doğru yönetim şekli çok önemlidir. Bunu mesela şöyle de görebiliriz. Belki konuyla alakası çok yok ama işte bunlar örnek, tecrübe. Sivas Spor Başkanı Mecnun Otyakmaz'ın yaptığı olay da öyle mesela. Çok güzel bence kulübü idare edebiliyor. Bence. Tamam çok sükse transferler yapmadı demeyelim. <laughs> Zamanında da Cicinho, Robinho, yani bunlar da bir Sivas'ın eksi otuzunu yiyip de kulağında yaralar çıkan adamlar. Şimdi bunları da unutmamak lazım ama bence transfer politikası da çok doğru yolda ilerliyor.
Tabii.
Bence kulübü iyi yönetmek önemli. Dediğim gibi Beşiktaş'a da bu arada hayırlı uğurlu olsun. Ben güzel günlerin, güneşli günlerin diye düşünüyorum.
Hocam şöyle bir detayın vardı. Ee, Rıza Çalımbay, Sergen Yalçın böyle bir detay verdin az önce bir fragman niteliğinde.
Ya çok enteresan bir şeydi aslında bu, e, spekü-, spekülasyonla bir haber olabilir ama Fenerbahçe'nin sonuç maçının sonucunun ne olursa olsun Rıza Hoca'nın gideceği, Sergen Yalçın'ın getirileceği konuşuldu.
Onu bir açalım.
Ama böyle de bir ekip koordinasyonu kurulmuş. Samet Aybaba ki Beşiktaş'ın feda zamanında yani takım futbolcularına menemen yiyerek maça çıkartan bir adam.
Tabii.
Yani o da Beşiktaş'ın kalıp bir adamı Samet Aybaba çok önemli bir simgedir. Ben böyle çok da aslında inanamadım ama çünkü Feyyaz'dır, Samet Aybaba, Rıza Çalımbay, orada eski bir imaj oluşturulmuş. Eski bir e, ne bileyim hava, motivasyon. Ya öyle bir duyum geldi ama ben de Rıza Hoca'yı severim. Yani Rıza Hoca'nın da Beşiktaş'ta faydalı olacağına da inanıyorum. Yani ben o şekilde de düşünüyorum ama öyle bir haber ortada dolaşıyor. Çünkü Sergen Yalçın'a yurt dışından gelen teklifler var. Adana Demirspor'dan gelen, Samsunspor'dan gelen, birçok yerden gelen tekliflerin hepsini geri çevirmesi de kafada soru işaretleri bırakmıyor değil.
Hocam ben <clears throat> bu konu hakkında e, Beşiktaş Beşiktaş'ın son güncel durumu hakkında Mert'e şey örneği vermiştim. Hani yeni Fenerbahçe yolunda ilerliyorsunuz demiştim. Şimdi bunu hani o kongrede çıkan bir kardeşimiz var. Bizim Aziz Yıldırım benzeri bir arkadaş vardı. Oradan da hani bir Fenerbahçe Beşiktaş benzerliği olur muya getirmi getiriyorum hani durumu. İşte ne bileyim hani Samet Aybaba işte Sarı Fırtına falan onları getirmişler. Fenerbahçe de bunu denedi hatırlarsın. Volkan Demirel, Emre Belözoğlu, Aurelio falan. Denendi yani bunlar. Umarım Beşiktaş'ta işe yarar diyelim. Yani garanti çözümler değil tabii.
İnşallah.
Öncelikli yapacağı iş bence transfer konusunda hani bak para yok muhabbetine geldik ya parayı gereksiz adama ver- verirsen olmaz.
Evet.
on on tane adam alacağına beş tane adam al, iş yapsın. Ya maçtan çok şey yaptık da maç hakkında öyle benim çok bir diyecek bir şeyim yok yani.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Emre Hoca'yı da tebrik edelim yani bir şekilde puan alabildi Beşiktaş'tan. Beşiktaş moralsiz çıktı zaten maça.
Beşiktaş Ankara Gücü'nden puan aldı.
Ha öyle mi diyorsun sen?
Evet,
Sen Beşiktaş
Tabii tabii.
evet, evet.
Ankara Gücü'nden aldı diyorsun.
Yani maç kesinlikle Ankara Gücü'nün hakkıydı ama Chamberlain'in kendi bireysel becerisiyle geldiği günden beri belki de yaptığı en iyi hareket buydu.
Doğru.
Bu maçtı yani.
Aynen.
Ee, o da Servet Çetin golüne yakın, o kadar olmasa da yani. Orta, orta sahadan topu alıp iyi bir driplingle son güzel bir vuruşla gol attı. Yani Beşiktaş eğer bireysel bir beceri olmasa bu maç muhtemelen yenilirdi hocam. Ankara Gücü gayet güzel oynadı yani.
Aynen.
Kesinlikle.
Ben muhtemelen Alisov Alisov'a değinmişimdir herhalde ben geçen program bilmiyorum ama
Kesinlikle Mert'e katılıyorum.
Evet, evet.
Alisov yükselişe devam ediyor. Chamberlain'i de
Ya Ali Sowe ile Beşiktaş'ın defansı yok hocam.
ya şimdi Necip oynuyor herhalde değil mi hala?
Yani Necip, Necip bu takımda yıllardır defans olarak biliyorsunuz sahada.
Yani ya mesela yani Necip gibi bir- yani heykeli dik. Anladın mı? Necip'i dik. Bir yere dik yani anladın mı? Çarşının ortasına dikmesen de bir yerde bulunsun bence.
Abi yani adam adamın oynamadığı mevki yok herhalde. Bir kaleci olmalı diye biliyorum ben.
Ya zor iş
Sol
Evet, evet.
yani.
bekte oynadı, sağ bekte oynadı, defans her yerde oynadı yani.
Adam bak şöyle bir durum var. Mesela Fener'in maçına dön. Nordsjælland maçına. Şimdi İsmail Yüksek adam bence şeydir bunalıma girmiş olabilir o maçtan sonra. Şimdi Necip onu her yıl yaşıyor <laughs> ve her mevkide yaşıyor.
Yıllardır yaşıyor.
Evet.
Yani çok zor iş. Mesela şimdi dışarıdan bakınca böyle şey gibi geliyor. Ya oynuyor işte hani hep oynayamayan futbolcular varken o oynuyor falan da öyle olmuyor yani. Adam ustalığında oynamıyor ki adam hep farklı bir yerde oynuyor. Uyum problemi falan filan. Adam onun, ona rağmen bence iyi performans gösteriyor. O yüzden diyorum ben hani heykeli dik yani.
Ya Necip hem, Necip hem öyle hem işte Türk kuralından dolayı da biraz Necip oynuyor.
İşte
Mevkiden dolayı da Necip oynuyor. Yani Necip gerçekten dediğinize katılıyorum. Beşiktaş'ın yani adam on iki yaşında girmiş kulübe. Maşallah adam otuz iki yaşında hala kulübün içinde. Necip'i de ayrı parantez açmak lazım. Yani yetenek tabii belki sınırlı seviyede olabilir ama adamın mücadelesi, hırsı onu kapatıyor yani.
karakteri var ya.
Kesinlikle onu kapatıyor. Bu arada Ankara Gücü'nü de tebrik etmek lazım. Müthiş e, taraftarla beraber arkasına alarak Beşiktaş'a gerçekten bence altmış beş dakika hiç top oynatmadı. Mükemmel de bir top oynadı. Gerçekten Emre de yavaş yavaş o istediği futbolu, bence oynatmak istediği futbolu ortaya da koymuş. Ankara Gücü'nün ben geçen programda da dedim. Yani devre arasında yani iki üç tane daha böyle kaliteli ayak alırsa Ankara Gücü'nde yani kendinden söz ettirmeye başlar. Emre Hoca'yı da tebrik ediyorum.
Belki de Emre Hoca'nın yeri burasıdır yani.
Kesinlikle onu geçen programda söylemiştim ben, o camia, taraftar tam Emre Hoca'lık yeri. Tam.
Aynen.
Hani diyor ya iki deli bir araya gelmemeliydik.
Doğru. Vallahi bu bölümü ben uzattıkça uzatırım ama e, süremiz de tabii kısıtlı. Pendik Galatasaray'a geçelim isterseniz. Kapo.
Evet. Ben de Galatasaray maçını söylemiştik zaten.
Ha, bu arada tutturduk herhalde değil mi Mert'im?
Galatasaray
Bu maçı tutturmuşuzdur.
Bunu, bunu herkes tutturdu hocam.
<laughs>
Ben de Galatasaray bir şey.
<laughs> Bütün Türkiye tutturdu değil mi bunu?
Ha şöyle ilginç bir anekdot var. Not almışım ben. Hani Pendik Fenerbahçe'nin otuzuncu dakikaya kadar mesela Pendik direnebildi. Ha bu maçta süre biraz daha uzadı. Bu da uzamasının sebebi Fener işte Galatasaray'ın yorgun olması, biraz dediği gibi Mert'in e, oyuncularda değişiklik olması ama yine de kaliteli ayaklar farklı oluyor işte.
Benim yorgunluk.
Adam çıktı oradan yirmi beş otuz metreden. Kaliteli ayak abi işte vurdu.
Gol.
Ziyech bir anda oyunun şekli değişti. Yani yine zaten favoriydi. Favori olarak da maçı bitirdi. Ben çok konuşmaya gerek yok. Geçen çünkü Pendik maçında yorumladık.
Aynen öyle.
İki takımın kalitesi zaten yan yana koyulmaz bile yani.
Tabii. Ben sadece şeyi böyle mesela Fener maçında stadın çok etkisi olduğu söyleniyor. Ben bence Galatasaray'ın özellikle hani öveceğimiz zaman övmemiz lazım. Antrenör ekibi ve sağlık çalışanlarını yakından incelemeleri gerektiğini düşünüyorum. Nasıl bir iğne ürettilerse ya da nasıl bir antrenman yapıyorlarsa demek ki o sahada da sakatlanmadan çıkılıyormuş. Ya da rotasyonun önemi de diyebiliriz bazı oyuncular özelinde.
Kesinlikle.
Ben böyle bir yorum yapmak istedim.
Evet.
Cedric Bakambu da gol buldu. Eleştirileri biraz da olsa üstünden almıştır o golle.
Ben Cedric Bakan bunu tutacağını düşünüyorum. Sadece biraz zamana ihtiyacı var. Belki Okan Hoca biraz daha şans verse, biraz daha yani ikinci yarıları son on dakika, on beş dakika, yirmi dakika her neyse. Biraz daha oyunu alıp biraz daha takımı ısındırsa çok daha verimli bir oyuncu olacağını düşünüyorum. Çünkü bu adam yani Villarreal'de falan İspanya'da, La Liga'da çok önemli işler yapmış bir adam. Hangi savunmalara, hangi kalecilere karşı yani.
Tabii.
Bursaspor'da yaptıklarını unutmayalım.
Bursaspor'da aynen.
Tabii.
Çıkış yaptı işte orada Bursaspor'da.
Tabii.
Ya kupa maçları geldi şimdi.
Tabii.
Muhtemelen oyuncular daha bir adapte olacaktır ya şeye. İkinci yarıdan girmelere falan daha kendini bulurlar. Son maçımızda e, bu arada Kasımpaşa Antep maçını geçiyor. Muhtemelen iddiayı da tutturmuş da olabiliriz, yatırmış da olabiliriz. Ben şöyle kısa bir değineyim. Kasımpaşa Kasımpaşa gibi oynadı. Güzel, keyifli bir maçtı. Bir gol düellosu vardı. Lazar Markovic'e birazcık değinebiliriz. Güzel işler yaptı. Lazar Markovic her zaman ben tanıdığımdan beri keyifli futbol oynayan bir adam zaten. Şey, üç büyükler arasına kattım çünkü unutmuşuz onu. Araya kaynamış. Onu da bir geçeyim dedim. Kasımpaşa'yı tebrik ediyoruz. Klasik e, şey. Klasiktir yani Kasımpaşa hep aynı şeyini korur yani seviyesini. Bence e, taraftarsız İstanbul takımları yerine ligde kalması gereken tek İstanbul takımıdır kendisi de onu da belirteyim.
Ya bu benim görüşüm bu arada. Şu, direkt Fenerbahçe Sivas maçına geçeyim. Kaptan senle başlayalım.
Fenerbahçe Sivas maçında söylemiştik geçen zaten programda. Fenerbahçe'nin favorisi olduğunu söylemiştim. Saha ve seyirci avantajını zaten Fenerbahçe çok güzel kullanıyor. Özellikle İrfan Can'ın golünü ayrı parantez açmak istiyorum. Yani her geçen gün kendini çok mükemmel derecede geliştiriyor. İrfan Can'ı da tebrik etmek lazım. Fenerbahçe zaten kendi sahasında oynadığı her maçta favoridir. Ufak tefek düşüşler olabilir. Bahadır'ın hep sürekli vurguladığı, onlar da insan, onların da duyguları var. Yani dediği gibi Bahadır'ın, bizim bile başımız ağrıdığımız zaman şuramız ağrıyor, buramız ağrıyor. Öyle kolay da değil yani. Adamlar bir tempo. Yani onların yaptığı işte saygı göstermesi gereken bir iş. Fenerbahçe favoriydi. Çıktı. Fenerbahçe gibi oynadığı zaman zaten çok rahat şekilde yeniyor. Yani çok rahat skorla da zaten skor ortada. Sivas bence daha farklı bekliyordum. Ben biraz daha direnir diye bekliyordum ama Sivas'tan bu maçta çok öyle bir direnç göremedim. Fenerbahçe çıktı. Çok da güzel bir futbolda galibiyet aldı. Tebrik ediyoruz ama bu hafta e, İnönü'de işlerinin o kadar da kolay olmadığını düşünüyorum. Ve sürpriz yorumlarla beraber olacağız inşallah.
İnşallah hocam. Mert hocam sen ne diyorsun?
Fenerbahçe ağır mağlubiyetten sonra zaten taraftarına bir özür dilemek zorundaydı. Ee, bu maçın da Kadıköy'de olması onlar için aslında büyük bir avantajdı. Zaten maçın favori e, tarafıydı. İyi de oynadılar, güzel de oynadılar. Özellikle Fred'in olduğu oyunda yani yetmiş beşe kadar falan yani tam olarak bir Fenerbahçe izledik o sezon başındaki Fenerbahçe.
Doğru hocam.
Bir oyuncunun takımı bu kadar etkilemesi gerçekten enteresan. Yani adam özellikle ileri baskıda muazzam işler yapıyor. Takımı ileride o baskıya kaldırarak e, hızlı pozisyona girmesini ya da rakibi hazırlıksız yakalamasını sağlıyor. E, Sivas Sivas bence şöyle, ben yani şimdi Fenerbahçe'nin bence en şeyi e, en zayıf noktası Fenerbahçe ileride özellikle bu defans hattıyla ileride baskıyla mesela Fenerbahçe'yi kolaylıkla bence alt edebilirsin. Şu anda söylüyorum. Yani Samet Akaydın işte çok fazla ayağını kullanabilen bir oyuncu değil. O sahayı öyle. Sadece Ferdi var orada. Evet, kaliteli kullanabilir. Ama Sivas bu maçta hiç ileride baskı yapmadı. Hatta mümkün olunca topu Fener'e bırakıp yani kontra gibi düşündü. Biraz o taktikle ilerlemeye çalıştı ki bence yanlıştı.
Bence de.
E, taktik yanlış olunca ve Fener'de işte dediğim gibi biraz şöyle kendini verince maça beklenen oldu yani.
Doğru.
İkinci yarıda üç dört geldi. Maç bitti. Ya tabii ki burada şöyle bir olay da var. Yani özellikle kaptan dediğin gibi İrfan'ın sürpriz golü, yani sürpriz ve muazzam golü.
Bu arada ben o golün sürpriz olduğuna katılmıyorum. Ee, sen yorumunu bitir, ben onu ekstra ekleyeyim.
Yani sürpriz derken şöyle, e, tabii ki İrfan zaten kariyeri boyunca bu gollerden atıyor. O ayrı mevzu.
Evet.
Yani okey, o konuda okeyiz ama hani Orada gene güzel muazzam bir vuruşla gol attı ve takımını rahatlattı. Gerçi iki bir oldu ilk yarı bitmeden falan filan ama ikinci yarı gene işte biraz koordine olunca üç dört geldi. Fenerbahçe kopardı. Yani genel manasında iyi bir maçtı. En azından gollü bir maçtı. Gol izledik yani. E, Fener için de bir taraftarlarına özür dileme maçı oldu.
Aynen. Aynen. Yani Fenerbahçe'nin her söylemiştim daha önce de hep böyle bir sakatlık problemi olur yani. yirmi yıldır sakatlanmayan adam Fener'de sakatlanır. Fred'in dönüşü yani bir takıma bu kadar etki eder sözü yani hani tam yerinde olur herhalde.
Evet. Evet.
Muhtemelen yal- yalan haber olan şeyler çıktı üstüne bu maçtan sonra. İşte Manchester United Amrabat'la Fred'i takaslamayı düşünüyor falan filan. Bence yalan haberdir <laughs> tahminen. Umarım da yalandır. Fred kalsın bizde. Fred'in etkisini yüzde yüz gördük. Mesela hani daha önceki maçlarda mesela ben görüyordum. Yalan yok. Hani diğer insanlar tamam futbol oynuyor falan filan diyordu da öyle bir durum yok. Yani atağı çok iyi başlatıyor bir. Çok kilit paslar atıyor. Mesela Szymański'ye falan çok pozisyon oluşturuyor yani. Defansa da oyuncuların hızlı geçişini engelliyor. Şimdi, şimdi biz Nordsjælland maçında sadece defans hatasından yemedik ki orta sahadan çok rahat top geçti. Oradan da biz çok fazla gol yedik. İrfan Can'ın golüne gelecek olursak hangi YouTube kanalıydı hatırlamıyorum ama bir YouTube kanalı İrfan Can'la video çekiyor bu vuruş üzerine. O ayak bir çalım var ya onun meşhur. İşte onu gösteriyor falan. Ya karşıdaki adamı deyim yerindeyse maymun etti. Yatırdı adamı, çekti, bekledi bir de gösterdi kaleciye dedi ki bak oraya vuracağım zıpla oraya dedi. Kaleci hiçbir şey yapamadı yani. İrfan Can on numara gol attı. Bu arada e, bizim Berk bu maça iddia oynadı. Şimdi İddia Severler Derneği'ne bu yorumu yapayım. dört iki skor oynamış. Çok da güzel oranı var. Kuzen diyor dört birde kaldı. Dedim ki bak bir pozisyon var. Oosterwolde'ye önüne düştü. O dedim Oosterwolde yerine Samet olsaydı dedim senin kupon tutardı dedim. Şimdi mesela ilk <laughs> yediğimiz golde Samet'in hatası vardı herhalde değil mi? Yani yüzde yüz hata diyebilir miyiz bilmiyorum ama sonuçta ondan kaynaklı bir gol.
Evet.
Oosterwolde'ye de o tarz bir pozisyon geliyor. Oosterwolde vurmayı başarabiliyor işte. Dedim ki senin iddiayı dedim Oosterwolde yatırmış ondan iste paranı dedim.
O Bahadır'ın İrfan Can çalımına bir örnek vereceğim. O zaman İrfan Can Gençler Birliği altyapısında oynarken belki hatırlarsınız Gençler Birliği'nde sol açık vardı. Hurşit Meriç.
İyi hatırladım.
Bana diyor o çalımı öğreten diyor
Aynen.
Yani o ben değil miyim hocam?
e, Hurşit, Hurşit Meriç'ti diyor. Yani o çalımda özellikle İrfan Can güzel yani ilginç bir olay bu da. Tebrik ediyoruz gerçekten. Gelişimini e, gerçekten merakla devam etmesini izleyeceğiz inşallah.
Evet Kapo, Mert Hocam bu haftaki e, videolarımızın da sonuna geldik. Fenerbahçe ile kapattık.
Bir sonraki hafta görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Sayın seyirciler, herkes kendine iyi baksın. Xtra Spor'la kalın.